Herkesi saygıyla selamlıyorum. Bugün Gebzespor'umuz adına mutlu anlardan birini daha yaşıyoruz. Geçmişte ülkemizin değerli kulüpleri bünyesinde oynamış. Bugün de ara transfer olarak GEBZESPOR kadrosuna dahil etmek üzere Özgür Can kardeşimizi imza töreniyle burada ağırlamış oluyoruz. Tabii ki bizim ana hedefimiz Gebzespor'un bu sene mutlaka ve mutlaka şampiyon olarak bir üst lige çıkması. Bu hayalimizden ve hedefimizden asla vazgeçmedik ve bununla alakalı da gereken her türlü çabayı, gayreti gösteriyoruz. Bu çaba içerisinde hem kulüp başkanımız hem kulüp yönetimimiz bugüne kadar belki olmadık düzeyde çaba ve gayretlerini artırmış durumdalar. Birlik, beraberlik içerisinde bu çalışmayı yürütüyorlar. Ben buradan tüm kulüp başkanımız nezdinde yönetim kurulunun tamamına, hocalarımıza, teknik kadromuza, emeği geçen herkese buradan sizlere huzurunda teşekkür ediyorum. Tabii ki en nihayetinde bütün hedefler sonuçla taçlanıyor. Biz de Gebzespor'un şampiyonluk kupasını kaldırarak taçlandıracağımız günü merakla ve hevesle, heyecanla bekliyoruz. İnşallah o mutlu anı oyuncusundan taraftarına, yöneticisinden hocasına kadar ekip halinde Gebze Kent Meydanı'nda bir sevinç havasını hep beraber kutlarız diyor. Herkesi saygıyla selamlıyorum.
Öncelikle her iki taraf için de inşallah hayırlısı olur. Buraya gelmemdeki en büyük hedefim tabii Gebzespor'a şampiyonluk yolunda katkı sağlamak. Gebzespor'u birçok futbol camiasındaki büyüklerimden, arkadaşlarımdan duyduğum kadarıyla gerek tesisleşme gerek maddi manevi her bakımdan bu lige yakışmayan bir takım olduğunu, profesyonel lige, 3. Lig ve 2. Lig ve inşallah hep de 1. Lige kadar uzanan yolda yakışan bir kulüp olduğunu öğrendim, duydum. Ben de bu doğrultuda, bu hedeflerde Gebzespor'a katkı sağlamak için burada bulunmaktayım. Elimden geldiğince her türlü katkıyı inşallah sağlayacağım. İnşallah bizi GEBZESPOR için güzel bir başlangıç oldu, lig başlangıcı. İnşallah bunu devam ettirip bu sene sonunda şampiyonlukla sonuçlandırırız inşallah.